Lanet olsun. Böyle ezberci bir eğitim sistemine 512 MB hafızam kaldı. Bir sayfa daha ezberlersem anneannem ve dedemi silmek zorunda kalacağım hafızamdan. Anne, yemekte ne var? Allah ne verdiyse. Oğlum, sınavdan kaç aldın? Öğretmen ne verdiyse.
İnşallah hoca bu konuyu anladınız mı dediğinde evet anladık hocam diye yalan söylemek günah değildir. Yoksa cehennemin en ateşli en VIP yeri bizim için hazır olacak.
Madem ellerimizi yıkadıktan sonra ellerimizi havluyu siliyorsak o zaman bu havlular nasıl kirleniyor?
Hayatta en çok yapmak istediğim şey hoca dersi dinlemek istemeyen sınıftan çıksın dediğinde cool bir şekilde sınıftan çıkmak.
Bazen dersi dinlemekle alakam yokken hocayla göz göze geliyoruz. Benim sıfatı eşkal ve teşkal böyle. <laughs> Kimler benim gibi? Allah'ım ya. Ulan keşke orada öyle yapmasaydım ya. Ay ne kadar malmışım ya. Okula gidip öğrendiğim tek şey yeni küfürler. Çünkü o kadar mal var ki okulda. İlham geliyor. Her gün yeni küfürler üretiyorum. Bir ot diğer ota ne demiş? Biz otuz. <laughs> Türkiye'nin en eski şehri neresi? Eskişehir. Bir koala diğer koalaya ne demiş? Ben kaçayım sen kovala. Gitmek kolaysa dönmek fazladır. Dönersin sandın, lahmacun çıktı.
Sabaha çıkar mıyım bilemiyorum. Gecenin ardından yine de yüreğime sığınıyorum. Bu deli yangında.
2 ay önce ailemize katılan Süleyman ismini verdiğimiz kaplumbağamız dün vefat etti. Aile arasında sade bir törenle arka bahçeye gömdük. Durduk yere öldüğü için aldığımız pet shop'a neden durduk yere öldüğünü sorduk. O da dedi ki abi onlar kış uykusuna yatar cevabını aldık. Hepimizin tekrardan başı sağ olsun. Oruç için geliştirdiğim harika bir taktik buldum. Ufak bir balonun içerisine pilavı ve tavuğu koyup yutuyorum. Öğlen saat 2 gibi zıplayarak patlatıyorum. Ne oluyor? İftara kadar aç kalmıyorum.
Her sabah okula giderken kendimi tam dolmadan şarjdan çıkarılan telefon gibi hissediyorum. <laughs> Allah'ım ya.
Hiç unutmuyorum. 8 yaşındayken kayboldum diye adımı camiden anons ettirmişlerdi. Ben de Allah beni çağırıyor sanıp ağlamıştım ya. Tövbe estağfurullah.